Değerli izleyenler, bugün Bandırma Gazeteciler Cemiyeti'nde yine çok değerli bir konuğu ağırlıyoruz. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi Ömer Seyfettin Uygulamalı Bilimler Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü Başkanı Profesör Doktor Sayın Volkan Ekin bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Volkan Bey.
Hoş bulduk, sefalar getirdik.
<laughs> Sağ olun.
Sağ olun.
Şimdi efendim şuradan başlayalım. Önce bir özgeçmiş almak istiyorum sizden. Kendinizi tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Tekrardan öncelikle bana bu imkanı sunduğunuz için derneğinize çok teşekkür ederim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Gazetecilik üzerine doktora yapmış biri olarak bu kurum çatısı altında bulunmaktan ayrıca memnuniyetimi de belirtmek isterim.
Teşekkürler.
Ben 1999 yılında Anadolu Üniversitesi İletişim Bilimleri Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümünden mezun oldum. Daha sonra master ve doktoramı Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde gerçekleştirdim. Master'ımda siyasal iletişim üzerine çalıştım. Doktoramda ise tüketim toplumu ve basın üzerinde araştırmalar gerçekleştirdim. Akademik kariyerime doğrudan hemen başlayamadım açıkçası. Önce bir iş hayatı tecrübem oldu. O arada edindiğim tecrübelerle birlikte 2006 yılında ilk kez akademik hayata adım attım. İstanbul'da özel bir vakıf üniversitesinde öğretim üyesi olarak başladığım akademik kariyerime bugün Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölüm Başkanı olarak devam ediyorum. Hem sektörde hem akademide reklam, halkla ilişkiler, pazarlama iletişimi, marka yönetimi alanında bir takım tecrübeler edindim. Edindiğim bu tecrübelerimi de öğrencilerimle paylaşmaktan her zaman mutluluk duydum.
Aslen nerelisiniz?
Doğma büyüme İstanbulluyum ancak köken baba tarafı Manisa Akhisar.
Evet.
Ege'liyim.
Evet. Bandırma 17 Eylül Üniversitesi'nde bu bölüm ne zaman kuruldu? Ne zaman eğitim öğretime başladı?
Biz genç bir üniversiteyiz. Beraberinde de bölümüm çok yeni bir bölüm. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümü 2021 yılında ilk öğrencilerini aldı.
2020'de başladı.
40 kişilik bir kontenjanımız vardı. %100 doluluk oranıyla akademik kariyerimize merhaba dedik.
Efendim tabii önemli bir bölüm. Türkiye'de ve dünyada halkla ilişkiler, reklamcılık ne durumda, bir kıyaslamalı olarak anlatır mısınız?
Tabii ki öncelikle şunu söyleyebilirim. Ben de lisede fen kolu okumuş bir öğrenciydim. Bizim toplumumuzda şöyle bir algı vardır. Böyle mühendislik okuyanlar tıp, mühendislik çok ayrıcalıklı görülür. Onlar daha zeki kabul edilir açıkçası. Ancak ben şunu söylerim.
Sosyal bilimler okuyanlar da bir o kadar zekidir. Hatta işleri belki bazen bir tık daha zorlaşabilir. Çünkü sosyal bilimlerde temel olan insandır. İnsanla uğraşırsınız ve dünyadaki en zor şeydir bence insanla uğraşmak, ikna etmek, fikirlerini geliştirmek, fikirlerini <laughs> değiştirmek, ona bir şey satmak ya da vazgeçirtmek hiç de kolay değil. Kaldı ki bugün ister siyasette olsun, ister askeriyede olsun, ister ekonomide olsun, ister akademide olsun, bugün içinde bulunduğumuz konjektürde de şunu net olarak görüyoruz ki asıl olan en önemli unsur iletişim. Bugün hepimizin gözü kulağı haber kanallarında. İletişim odaklıyız hepimiz. İyi haberler bekliyoruz dünya barışı için. Dolayısıyla her alanda bizim sağlıklı iletişime ihtiyacımız var. Bu demek değildir ki herkes iletişim uzmanı olacak, herkes reklamcı, halkla ilişkilerci olacak. Ama şu bir gerçek ki içinde bulunduğumuz dünyada, toplumda hepimiz iyi birer medya okur yazarı olmak zorundayız. Çünkü hepimiz, mecazi anlamda söylüyorum tabii bu hepimizi, toplumlar doğruyu yanlışı, dostu düşmanı, güzeli çirkini maalesef sorgulamadan, bir süzgeçten geçirmeden medyadan öğreniyorlar. Medya çok önemli bir güç, çok önemli bir araç. Ancak her oluşumda, her kurumda, her müessesede olduğu gibi medyada da bir takım çarpıklıklar, aksilikler söz konusu olabiliyor. Dezenformasyonlar söz konusu olabiliyor. Hayatımızda bu kadar etkin bir rolü olan medyayı ciddiye almalı, iletişimi yaşantımızın odak noktasına almalıyız. Dolayısıyla ben son dönemlerde girdiğim her sınıf ortamında ya da seminerde, sunumda katılımcılara şu soruyu soruyorum. Gazete okuyor musunuz? Eller öyle kalkmıyor. Takip ettiğiniz bir köşe yazarı var mı? Eller kalkmıyor. Makalesini okumadan fikir beyan ettiğiniz bir, takip ettiğiniz bir yazarın, kanaat önderinin makalesini okumadan bir konu hakkında fikir beyan ederken bir eksiklik, bir rahatsızlık hissediyor musunuz? Hayır. Siz peki nereden, nasıl haberdar oluyorsunuz? İşin içerisine burada teknoloji giriyor. Ama teknolojiden önce bana kalırsa, aslına bakarsanız doktora tezimde de değindiğim konu buydu.
Basın iğne çuvaldızı, özellikle Türkiye'deki yerel basını tenzih ediyorum. Zamanın ulusal basınının çok ciddi bir öz eleştiride bulunması gerekiyor belki de. Yayın politikaları, fotoğraf kullanımları, haber içerikleri, şiddeti kanıksatmaları, acı var mı acı deyip şiddeti hoş, mazur kılmak, kırmızı noktalı yayın anlayışıyla kadınlarımızı dünya ölçeğinde kadını bir meta haline getirmek, üçüncü sayfa güzelleriyle ulusal basında kendiyle gurur duymak, bugün bile yıl 2022 iken yayınlanamayacak, yapılamayacak nitelikte haber adını taşıyan içeriklerle toplumu kutuplaştırmak, pozitif ayrışmalara neden olmak, cinsiyetçilik mi dersiniz? Sporda şiddetten bahsediyoruz. Buna körüklemeleri mi dersiniz? Aslında ele alınacak o kadar çok konu var ki ve o kadar çok örnek var ki en elit kabul edilen ulusal yayın yapan gazetelerin içeriklerinde bile. Bu iş bir zaman meselesi. Zaman içerisinde Türkiye'deki Babıali'den basına, basından kartellere geçiş sürecinde ciddi anlamda bir dönüşüm yaşadığımızı görüyoruz. Toplumsal anlamda, habere bakış anlamında, haberin magazinselleşmesi boyutunda, tüketim alışkanlıklarımızda, değerlerimizde çok ciddi bir değişimle karşı karşıyayız ve maalesef bizim tüketim toplumu olma noktasında basınımızın ben çok ciddi bir rolü olduğuna inanıyorum. Bu konuda da iğne çuvaldıza, öz eleştiriye çok ciddi anlamda ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Halktan uzaklaşmış, halkına tepeden bakan gazeteci kimlikleriyle gazetecilikte yüzleşen jenerasyonlar, nesiller elbette ki basından, gazeteden, okumaktan uzaklaştılar. Beraberinde teknoloji bambaşka bir süreç yarattı. Beklemek, sabırsız birey beklemiyor. Anında haber istiyor. Tamam. Ne yapıyor? İnternet üstünden haberlere ulaşıyor ama bunun ne kadarı doğru?
Evet.
Ne kadarı güvenilir kaynaktan geliyor? Bu hiçbir şekilde sorgulanmıyor. Bu da ayrı bir problem.
Hocam şimdi dediğinize katılıyorum. Dediniz ki yani ulusal basın kendini sorgulamalı. Ben onlara ulusal basında demiyorum, yaygın basın diyorum. Çünkü yerel basında ulusal basının bir parçası.
Ulusalın parçası.
Ve Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasına çok büyük bir rol olmuş.
Tabii.
Onun için yaygın medya, yerel medya demeyi tercih ediyorum. Doğrusu bence bu herhalde. Şimdi şuraya gelmek istiyorum. Üniversite ve kent imajı nasıl değerlendiriyorsunuz? Üniversiteler halkla yaşadıkları, bulundukları bölge herhalde bütünleşmeli değil mi?
Kesinlikle. Benim gözümde üniversite bulunduğu bölgeye olumlu yönde dokunan kurumdur. Onunla iç içe olan kurumdur. Ama bu işler bir noktada da karşılıklı olmak zorunda. Üniversite önemli bir potansiyel. Eğer bunu biz Bandırma özelinde ele alırsak ben hep şunu düşünüyorum. Çok ciddi bir öğrenci potansiyelimiz var. Yaklaşık 19 bin civarında öğrencisi olan bir kurum. Beraberinde de akademik kadro. Burada bilim üretiliyor. Burada sanayiyle iç içe olunuyor. Burada öğrencilerin, üniversiteyle iletişim halinde olan bireylerin Bandırma'ya bir şekilde katkıları söz konusu. Konut sektörüne katkıları var, gıda sektörüne katkıları var, piyasaya katkıları var, giyim, kuşama, esnafa, pek çok alanda yaşamsal ihtiyaçlar Bandırma'dan temin ediliyor. Bu bir kalkınmanın belki de en önemli adımlarından birisi. Diğer tarafta ben hep şunu söylerim. Şehirlerin, bölgelerin markalaşmasında, farkındalığının yaratılmasında, itibarında, prestijinde, statüsünde üniversiteler önemli görevler üstleniyorlar. Yayınımızdan önce siz de sohbetimize de belirttim. Biz aslına bakarsanız kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Çünkü son derece vizyoner, öngörülü, Bandırma için, üniversite için gecesini gündüzüne katmış bir rektörümüz var. Üniversiteyle kent arasındaki iletişimi güçlendirmek, o bağları kuvvetli kurmak adına gecesini gündüzüne katarak çalıştığına ben şahidim. Bu çok önemli bir unsur. Buna inanmak, bu tohumları atabilmek, ileriye dönük Bandırma'nın gelişmesinde, çağdaşlaşmasında, modernleşmesinde, büyümesinde ama sağlıklı büyümesinde önemli unsurlar olduğunu düşünüyorum. Hepimiz demeyeyim de doğup büyüdüğü şehrin dışında okuyan öğrenciler, üniversiteyi şehir dışında okuyanlar kendilerini okudukları o 4-5 yıllık süreçte o şehrin hemşehrisi olarak görürler. Spor takımına gönül verirler.
Kafesini unutmaz, sosyal tesislerini unutmaz, kampüsünü unutmaz, arkadaşlıkları bir gönül bağı vardır. Bir daha hiç uğrayamasa bile o şehre, o kampüse ömür boyu oraya bir gönül bağı vardır. Dolayısıyla aynı şey aslında Bandırma için geçerli olacak. Bandırmalı olmak sadece Bandırma'da doğup büyümek anlamını taşımayacak. Üniversite Bandırma'yı tüm Türkiye'ye, tüm dünyaya açacak. Ben buna inanıyorum. Ben de bu noktada canla başla çalışıyorum. Bölümüm çok yeni. Henüz 40 tane öğrencimiz var. Hepsi pırıl pırıllar. İlk yapacağımız, yapmaya gayret gösterdiğimiz şey onlara Bandırma'yı, Balıkesir'i, bu bölgeyi, kültürünü, sanatını, sporunu, tarihini anlatmak oldu açıkçası. Çünkü biz de buraya geldiğimizde meğer ne kadar çok şeyden bir habermişiz, bilmiyormuşuz, onu fark ettik. Bu bize şunu da gösteriyor. Bandırma'nın farkındalık yaratmak, markalaşmak adına atacağı çok adım var. Biz son kurşun anıtını bilmiyorduk açıkçası. Bu bize şunu gösterdi. Biz Kurtuluş Savaşı tarihimizin son sayfasından bir habermişiz. Çok önemli bir yaprağı okumamışız. Burada Bandırma'da meğersem o sayfa yazılmış. Çok kültürlülükten bahsediyoruz. Hoşgörüden bahsediyoruz. Kurtuluş Vapuru'yla karşılaştık. Kurtuluş Vapuru'nun hikayesiyle çok duygusal. Yeşilçam için çok önemli bir hazine Bandırma tarihinde yatıyor bence. Tabii bakmakla görmek arasındaki fark gibi kente, onun tarihine, yaşantısına odaklanınca aynı odaklanma kendini sosyal medyada da gösteriyor. Açıkçası Facebook'ta o kadar çok Bandırma ile ve Bandırma'nın tarihiyle ilgili kaynakla karşılaşıyorum ki Yunanistan ve Türkiye'den ortak yürütülen sayfalarda inanılmaz fotoğraflara, sıra dışı bilgilere ve tarihi birikime ulaşabiliyor insan. Bir parça belgesele meraklıysanız tarihe, arşive, tüylerinizin diken diken olacağı her gün yeni bir bilgiyle karşılaşıyorsunuz. Erdek ayrı bir hikaye, Bandırma ayrı bir hikaye, Livatya ayrı bir hikaye, Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş Savaşı'nın sonrası, buradan işgal altındaki Hitler'in zulmüyle açlık sınırında kalan, hatta açlıktan ölen insanların olduğu Yunanistan'a buradan giden yardım gemilerini görüyorsunuz. Türkiye bunları anlatmalı, Bandırma bunları anlatmalı, dünya bunları bilmeli, hoşgörümüzü,
Evet.
Ve daha pek çok şey. Tabii bunun için spor da var. Hani buyurun.
Şimdi oraya geleceğiz. Kaç yıllık bir bölüm? 4 yıl değil mi?
4 yıl.
4 yıllık. 4 yıllık. Hemen şimdi spora dönelim isterseniz. Bu markalaşmada sporun da büyük etkisi var kentlerin, değil mi?
Mutlaka.
Biraz bahseder misiniz? Spor ve markalaşma nasıl birbirini bütünler?
Ben doçentliğimden itibaren spor pazarlaması üzerine çalışıyorum. Çok keyif alıyorum. Çünkü hayatta en çok sevdiğim şey nedir diye düşündüm. İletişim, spor ve pazarlama. Bununla ilgili alan nedir? Spor pazarlaması. Bütün kitaplarım olsun, makalelerim, sunumlarım, kongrelerim, ben hep bu alanda üretmeye gayret gösteriyorum. Bu noktada da kentlerin markalaşmasında sporun çok önemli bir unsur olduğuna inanıyorum. Bir örnek vereceğim şahsi. Mesela hepimiz, biz İstanbul'da büyüyenler şöyle düşünürdük. Yani Fenerbahçe var, Galatasaray var, Beşiktaş var. Bütün Türkiye onları tutuyordur herhalde. Çocukluğumuzdan beri şeyi düşündük. Böyle Karadeniz yakınlarımız falan var. Varsa eğer, onlar Trabzonsporlu, onlar Trabzonlu. Geri kalan herkesi Fener, Galatasaray, Beşiktaş tutar diye düşünüyorduk. <laughs> Belli bir yaşa geldiğimde, üniversiteye başladığımda ilk kez şehir dışına çıkıp Türkiye'nin farklı coğrafi bölgelerinden gelmiş insanlarla buluştuğumda konu spora geldi. Hangi takımı tutuyorsun dendiğimizde mesela bize şey demişlerdi. Eskişehirspor. Yok yok diyorduk. Esas tuttuğumuz takım. Onlar da kızarlardı. SS derlerdi. Anlam bu derdik. Burada bir şey var. <laughs> Anlam veremezdik. Sonra tabii insan görüyor, biliyor işte Sakarya'sı, tabii işte Sakarya'sı, Kocaeli'si meğersem baktığım vakit bölgesel zamanda güçlü takımlar dönüp baktığında evet görüyorsun.
Sahiplenme.
Balıkesirspor'u, Bandırma Sporu, cin çukurunu öğreniyorsun.
Evet. Evet.
Dolayısıyla spor çok önemli bir faktör. Tanıtım aracı, tarih, bilgilendirme, aidiyet. Hadi kapitalist sistem çerçevesinde konuşalım.
Evet.
Reklam, sponsorluk, gelir, liglerde bulunduğun konum, yayın gelirleri, farkındalık, tüm bunlar sporla olunuyor esasında.
Evet. Hele hele futbol bir endüstri artık.
Kesinlikle o forma aşkıyla transfer olunan boş mukavelere imza atılan dönem muhtemelen tarih oldu. Bu da bir gerçek ama ben şunu da net olarak söyleyebilirim. Bu arada açıklayayım. Spor üzerinde markalaşmak Gerçekten pazarlama dünyasında, iletişimde, hatta ülkelerin markalaşmasında çok önemli bir unsur. Örneğin kardeş ülke Azerbaycan bir devlet politikasıyla Bakü'yü, başkent Bakü'yü spor aracılığıyla markalaştırmayı hedef almış durumda. İslam oyunlarını görüyorsunuz, Avrupa oyunlarını görüyorsunuz, Formula 1'i görüyorsunuz. Muazzam bir tesisleşmeyi ve gençlerin spora kanalize edilişini görüyorsunuz. Açıkçası gıpta ediyorum. Umarım bu politikaları kendi ülkemizde de daha yoğun ve bilinçli bir şekilde görürüz, yaşarız. Bandırma deyince de aslına bakarsanız Bandırma'nın dışından yeni gelmiş Bandırmalı olmuş biri olarak şunu söyleyebilirim. Evet, Bandırma Spor çok önemli. Bandırma Spor taraftarı stadını istiyor. Çok da doğal hakkı. Ama ben hep şunu söylüyorum. Bandırma'dan dışarı çıktığınız zaman Bandırma dediğinizde konu sporsa eğer akla gelen basketboldur. Bugün her ne kadar basketbol faaliyetlerine son vermiş olsa da Banvit'in sadece bölgeye değil ülke basketboluna altyapı anlamında muazzam hizmetlerinin dokunduğu hala gözle görülüyor. Gerçekten Türk basketbolu adına Banvit'in bu yatırımlarına son vermiş olması ciddi bir kayıp. Ama örnek bir model. Umarım Banvit'in açtığı bu modelden, uyguladığı bu modelden feyz alacak başka yatırımcı kurumlar Bandırma'nın içinden çıkar. Benim en büyük temennim bu. Çünkü şu anda basketbol anlamında konuşuyorsak eğer Bandırma'da, altyapıda basketbol maalesef göz ardı edilmiş durumda. Bunu bir veli olarak söylüyorum aynı zamanda.
Çocuğunuz basketbol oynuyor değil mi?
Basketbol oynuyor, evet.
Evet.
Bandırma'da oynuyor. Pandemi döneminde kurulmuş, velilerin gayretiyle kurulmuş bir kulüp olan başkanı Necdet Bey'dir, Necdet Tokat, koçları Mert Tokat. Onların muazzam gayretleri ve veli desteğiyle kurulan bir Kapıdağ Basketbol Kulübü var. Aslına bakarsanız Kapıdağ Basketbol Kulübü kendi çapında bir tarih yazıyor. 4 aylık bir kulüp Türkiye Basketbol Federasyonu'nun liglerine katılıp U14 kategorisinde gruplardan çıkıp Türkiye Şampiyonası'nın kapılarını zorlayıp Bandırma birincisi, Balıkesir dördüncüsü oluyor. Ve bu kulüp bugün Ankara'da gerçekleşen U14 basketbol milli takımına iki genç sporcu uğurlamış durumda. Okan Ekin ve Mert Güneş, Kapıdağ Basketbol Kulübü oyuncuları olarak aslına bakarsanız Ankara'da milli takımda Bandırma'yı temsil ediyorlar. Ama gelin görün ki çok ciddi imkansızlıklarla bu başarı elde ediliyor. Söz gelimi bu takım, bu kulüp saha yetersizliğinden, salon yetersizliğinden turnuvadaki hiçbir maçını kendi sahasında oynayamadı.
Salon yetersiz dediniz. Bunu açalım. Gerçekten de salona büyük gereksinme var değil mi Bandırma'da?
%100 öyle. Yani %100'ün üstü varsa o rakam. Çünkü çok dar imkanlarla ortaokulların, liselerin salonlarının boşta kalan birkaç saat dilimi içerisinde antrenman yapmaya çalışan basketbol takımları var. Maalesef tadilatta olan Banvit'ten devralınan kapalı spor salonu var ki çok acı bir şey. Biga'ya bakıyorsunuz, yanı başımızda 3 tane kapalı spor salonu olan bir ilçe. Bandırma'ya bakıyorsunuz, Türkiye'de basketbolun menbaı, salonu yok. Ne oldu? Tadilat. CİMER'e yazıyorsunuz, tadilat. İlgili kişilere soruyorsunuz, tadilat. Bu ne bitmez tadilatmış. Vallahi üniversite sıfırdan spor kompleksi yapıyor 6 ayda. Ben bu konuda ciddi anlamda bir nasıl söyleyeyim, yumuşatarak söylemeye gayret göstereyim. Bir ilgisizlik demek istemiyorum ama konunun ağırdan alındığı, bürokratik engellerle karşılaşılsa bile bu bürokratik engellerin aşılmasına yönelik gayretlerin minimumda kaldığına inanan bir veliyim.
Evet. Biraz da yeşil patilere gelelim. Üniversiteye. <laughs> Evet.
Evet.
Rüzgara gelelim. Geçenlerde birlikteydik üniversitede. Rüzgar köpeği çok sevdik. Kurşunla vurulmuştu, ameliyat oldu. Ve Selma Sever Hanım başlattığı bir hareket var. Buna Yeşil Pati topluluğu da katıldı. Biraz da onlardan bahseder misiniz?
Güzel haberler vereyim size. Rüzgar'ın sağlığı yerinde, güvenliğimizin yanında duruyor. Onunla birlikte kampüsteki diğer canlılar da iyi durumdalar, besleniyorlar. Öğrenci topluluğu sadece Selma Hanım'ın sırtında olan o yükü yavaş yavaş almaya başlıyor. 400'e yakın üyeleri oldu çok kısa bir zaman zarfında. Halkla ilişkiler, reklamcılık, medya iletişim, etkinlik kulübü gibi üniversitenin yeni kurulan köklü Geniş tabana yayılan kulüplerinin de desteğini alarak bu mücadeleyi ya da şöyle söyleyeyim bu bayrağı devralıyorlar. Elimizden geldiği kadar da biz akademisyenler olarak onlara öğrenci kaynağını yönlendirmede gayret gösteriyoruz.
Rektör hocamıza büyük destek veriyor değil mi?
Sağ olsun.
Evet.
Onun önderliğiyle başladı zaten. O yüzden kampüsten size bu noktada güzel haberlerim var.
Zaten yakında da Yeşil Pati toplumunu burada konuk etmek istiyoruz. Onlarla da görüşeceğiz.
Harika. Onlar Sayın Belediye Başkanımızla da geçenlerde birlikte oldular. Çok da güzel bir sohbet gerçekleştirmişler. Öğrenci toplulukları bir arada, samimi bir yemekte başkanımızla bir araya gelmişler. Yine konu açılıyor. Aynı zamanda Kapıdağ Basketbol'dan da bahsetmiş öğrencilerimiz sağ olsunlar.
Evet, evet.
Çünkü bir Kapıdağ Basketbol Ünit tribünü var.
Evet, evet.
Henüz daha bir resmi maçta yer almasalar da antrenmanlarda gelip meşalelerle, marşlarla genç sporculara destek oluyorlar. Unutmadan izninizle bir şey daha eklemek istiyorum.
Estağfurullah.
Biz Kapıdağ şu gözle bakıyoruz. Bir sosyal sorumluluk projesi. Gönen'den haftada 3 gün çocuğu spor yapsın, kötü alışkanlıklardan uzak dursun diye gidip gelen, gece saat 11'de biten antrenmandan sonra yola çıkan anne velilerimiz var. Kapıdağı ayakta tutan öncelikle anne veliler. Çocukları için muazzam mücadele veriyorlar. Koçumuz bir ayrı işte çalışmak zorunda olmasına rağmen akşamlarını feda ediyor. Bu kulüp aslına bakarsanız bir sosyal sorumluluk projesi. Bunu da buradan tekrardan vurgulama ihtiyacını hissettim. Teşekkür ederim.
Hocam biz artık sizi Bandırmalı kabul ediyoruz.
Öyleyiz.
2017'den beri buradasınız ama yeni 2021'den beri.
Yok, 2021'den beri buradayım. 28 Aralık 2020 günü Bandırmalı oldum.
Tamam, tamam. O zaman Bandırmalılara son bir mesaj diyelim ve söyleşimizi noktalayalım.
Bandırmalı olmaktan, Bandırmak'ta bulunmaktan ailecek büyük bir mutluluk duyuyoruz. Bunu da her platformda, her ortamda tanıdıklarımızla paylaşıyoruz. Bandırma'nın gönüllü elçileriyiz, gönül elçileriyiz. Bir o kadar da bir takım serzenişlerimiz oluyor. Daha iyisini istediğimiz için bu noktada özellikle de kültür, sanat, spor alanında Bandırma'nın Türkiye sathında, yurt dışında hak ettiği yere gelebilmesi için herkesin elini taşın altına sokmasını, eşit biçimde sokmasını gönülden diliyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Benim için çok güzel bir sohbet oldu. Çok zevk aldım.
Ben çok konuştum.
<laughs> Estağfurullah, estağfurullah.
Kusura bakmayın.
Son derece önemli noktalara değindiniz. Size teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki çalışmalarınızda başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.